Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım ve elimde bir sushi tabağı var. Carı istedi diye Esra'nın sushi söyledik. Yanında wasabi ve bir sos daha göndermişler. Şimdi bunlardan birinin altına wasabi'yi süreceğim. Hangisinin altında olduğunu bilmeden yiyecekler. Bakalım nasıl bir video olacak. Şimdi hangisinin altına sürsem? Ufaklardan yerler mi, dışarıdan mı başlarlar? Ortadan bir tane süreyim olmadı. Direkt elimle tutsam bu dağılır mı onu da bilmiyorum ama. Küçüklere koymayayım ya. Büyüklerden birine yapayım ki yediğinde direkt ağzı yanmasın. Bunlar yengeçli herhalde. Şu çok güzel duruyor. Buna süreyim. Şöyle bir ters çevireyim ilk önce. Arkadan baktıklarında da wasabi görmemeleri için sadece ortaya süreceğim. Hey, ne biçim kokuyor be bu? Tamam. Bu çubuğu buraya koyayım. Şimdi bunları yerini değiştireyim biraz, şöyle yapayım. Ki hangisinin nereden bir tek o ellenip ellenmediği belli olmasın. Altından belli oluyor ama herkesi buraya alır. Buraya dizerim, oradan çekerim. Şimdi onlara sesleneyim, gelsinler. Evet, hazır mısınız?
Eh, hadi başla. Hazırız.
Evet, çok hazır.
Herkes bir tane seçsin bakalım.
Hmm.
Evet arkadaşlar.
Neyli bunlar?
Neyini söyledin abla?
Yengeçler var. Somon var pişmiş.
Şunlar yengeç sanki.
Evet, bunlar
Evet.
Şunlar somon.
somon.
Şu.
O ton balıklı galiba. Hmm.
Ben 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 mi seçiyorum?
Hadi Esila. Evet, ilk sen seç.
Evet.
Seç bakalım Esra bir tane.
İlk Esila.
Tamam, seçtim.
Tamam.
Seç ye onu. <laughs>
Seç. Hayır, herkes elini alacak, birlikte ağzına atacak. Yani herkes bir seçsin.
Öyle mi?
Olur.
Be- bekle. Tamam, o senin.
Aslına bakamam değil mi?
Kurtulduk.
Kimseye de gösterme.
Sen hangisini alacaksın?
Tamam.
Sen al,
Süt alacağım ben.
Hadi hepimiz beraber alalım ama.
sen al.
Evet, ondan
E, Beraber alalım o zaman.
bir, iki, beş.
seçin, siz de alın.
Oh.
Ay, ya niye bakıyorsun?
Ama aşkım belli oluyor.
Belli oluyor mu?
Oo. <laughs>
Bu da benim olsun.
Tamam, hadi atın ağzınıza. Ya bu iyi de bak, o siz bak.
E, bakacağız.
Ama bakacağız.
Bakmayalım mı?
Bakmadan.
Bakmadan at ki ağzında belli olsun yani.
Ver. Ama aşkım belli olacak o.
Hayır işte bakmadan atarsan belli olmaz.
<laughs>
Siz hepiniz birbirinize gösterdiniz.
Hmm.
Ben bunu yemek istemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Seç.
Kötü mü?
O...
Hmm.
Mm-mm.
Bir dakika.
Ne oldu?
Herkes alsın, bir alsın.
Herkes, kimse almasın.
Tamam.
Herkes bu benim desin. Orada kalsın.
Evet, elimize gösterelim o zaman.
Tamam.
Tamam, bu benim.
Tamam.
Bu benim.
Tamam.
Ya ben de onu seçiyorum.
Tamam, sen seç o zaman onu.
Tamam.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, ben de bunu aldım.
Tamam, herkes tutsun.
Bir, iki,
Bir.
Atın ağzınıza.
üç.
Ama hepsi orada kalmış.
Ama hepsi orada kalmış. Al onu.
<laughs>
<laughs>
Neden seçmedim?
At ağzına.
Bir şey söyleyeyim, ben seçecektim onu.
Ama çok.
At ağzına.
Ama çok.
At bakayım. At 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 at. Çok mu acı?
Çok acı. <laughs> Esra. Seda seçmişti onu.
Yani sen niye teyzenin işine karışıyorsun ki?
Sen seçmeseydin de ben seçecektim onu.
Ama herkes wasabi.
At ağzına. At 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 at.
Biraz koyayım mı?
Tamam biraz koy.
Hadi hadi.
Biraz
Biraz.
Biraz çok acı.
koyayım.
<laughs> A-
<laughs> Tamam. At ağzına.
Ha, tamam.
Acı yiyor Esila.
Evet.
Yani.
Bu kadar değil ama.
Hadi. Bekliyoruz ama.
Çok acı bu.
<laughs> Isır artık.
Nasıl? Yandığını görelim. <laughs>
<laughs>
O kadar mı acı?
Yiyemedi. Ya yazık ya.
Yenmiyor.
Gerçekten o kadar mı?
Seda aldı.
O kadar acı mı kız?
Oo!
Tadına bakın. <laughs> Sen de tadına bak çabuk.
Baktım.
Hayır.
Çirkin bir tadı var.
Çekil çekil.
O kadar.
Gerçekten mi?
Evet. Oğuzhan sen de al.
Ye bakayım abla.
Çok acı ya.
Aşkım
Vallahi mı?
Onu yesin dur Gamze.
Iı, hiç hoş değil, sakın yemeyin.
Ye ye.
çirkin bir tadı var. Yoksa yerim ben.
Tadına bakma.
Gerçekten çirkin.
<laughs> Oğuzhan'a ver onu şimdi. <laughs> Sürden. <laughs> Ama süremedin. Burada kaldı.
Ay burnumdan acısı çıktı.
İyi. Gözüküyor mu kamerada?
İğrenç bir şey.
Görünüyor.
Çok çirkin değil mi?
Direktmen dilin, di,
Ee,
İğrenç.
dilini vuruyor.
bu ne be?
İğrenç bir şey.
<laughs> İğrenç mi?
Çok çirkin. <laughs> Evet arkadaşlar şans.
Hmm. Bir de elimi yalıyorum neden?
<laughs> Ben onun tadını...
<laughs>
<laughs> Seda Fer.
Yani çirkin acılığından değil bence, çirkinliğinden yenmez bu.
Hemen ağzıma bak. Bir bana bakıyor böyle.
Eymen de biz ona bakıyoruz bana bak.
Dilini yakan bir şey var ya.
Nasıl Esila?
<laughs>
Kaybettin. <laughs>
Kaybettin. Kaybetmek nasıl bir duygu?
Su
Oğuzhan çıkarmaya gitti herhalde.
Evet çünkü yenecek bir şey değil.
Bunu yemiyorsanız yapabilir miyim?
Yiyebilirsin anne.
Tabii ki de.
Batır soya sosuna.
Ama Oğuzhan hiç yemedi ya. O da tatsaydı.
Tamam o
Hmm, evet.
Aşkım yiyecek mi sushi?
zaman ben.
O yemez ki.
Tükürdü. <laughs>
Aşkım. Yiyecek mi sushi? Bir tane kaldı.
Tadına baksın.
Yok be.
O zaman Esila yesin.
Şuna şey yap. Ay sushi güzel.
Ah Esila sen ye teyze.
Ay. Ay helal.
Yemeyecekmiş.
Böyle.
Helal lan.
Ye abim bir tane düzgün.
Ay, ay.
Normalde Esra sushi'yi çok seviyor.
Bas, batır anneciğim bir şey yok.
Seviyordum.
Helal.
Ta ki bugüne kadar.
Esila bayağı sushi yedi ya.
Nasıl?
Bunun tadı nasıl? Wasabisiz.
Yalnız içlerinde en güzel bizim yediğimizdi.
Güzel.
Güzel mi?
Hmm.
Evet.
Çok iyiydi.
Ben de.
İyi, ben hiç beğenmedim ya.
Çok çirkin de tadı.
E,
Kaybettik biz.
Wasabi ile çirkindi.
yani insan bile isteye bunu bence yemez yani.
Hmm. Yani çok az koydum. Orta koydum ben. Bu ortası mı hepsini koymuşsun neredeyse.
Öyle dediniz.
Ama ben ben biliyordum ki bunlar bana gelecek.
Sen niye hemen Seda teyzenin istediğini seçtin?
O çünkü ben seçecektim, sonra seçtim. Sonra ben seçtim.
E tamam bak. Biri seçtiyse onundur.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayatımı kurtardın. <laughs> Güzeldi. O da bitti diyor.
Son söylemek istediğim şey var mı Esra?
Dudaklarım yanıyor. Evet.
Ne?
Dudaklarım. <laughs> Bir daha bunu görmeyeceğim.
Evet, bu videomuzu
Yemeyeceğim de onu.
bu videomuzu bitirelim o zaman burada.
Onu.
Bir dahakine başka video çekeriz.
Bir dahakine mi? Ha. Sushi ile
Wasabi yok.
Ha, sushi ile alakalı başka bir video çekeriz bir dahakine.
alakalı sandım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.